Merhabalar. Ben bu sene evde tamamen büyük bir ağaç süslemek yerine birkaç farklı köşede farklı yeni yıl süslemeleri yapmak istedim. Böyle uzun sarkıtmalı ışıklarım, aydınlatmalarım vardı. Acaba dedim bunları yılbaşı süslerini nasıl asabilirim? Sonra aklıma bir anda şu bambu çubuklar geldi. Bu bambu çubukları böyle evde diğer bitkilere destek olsun diye tutuyordum. Bunları dedim bunları takayım bakalım nasıl olacak ve taktım. Sonrasında farklı yılbaşı süslerini bunların üzerine oturttum. Şu şekilde. Aslında belki bu bambu çubuklar yerine doğal ağaç dalları, budanmış dallar da olabilirdi. Farklı zamanlarda almış olduğum küçük, büyük süslerin hepsini bu şekilde bu bambu çubuğa astım. Şöyle gördüğünüz gibi farklı zamanlarda almışım hepsini. Sonrasında üstüne de bir aydınlatma koymak istedim. Bunu peri led deniyor. Bu peri led'i aldım. Böyle biraz farklı farklı dolayarak da çubukların üstüne doladım. Birazdan size bunun gece ve yanmış halini göstereceğim. Bu şekilde gündüz görünümü bu şekilde. Her an koltuğuma oturduğum zaman bunları seyredebiliyorum. Tabii gece seyretmesi bambaşka. Evet, bu da gece ledleri açtıktan sonra görüntü. Şöyle size göstermek istiyorum detaylarını. Bunların adına peri led deniyormuş. Ben de yeni öğrendim. Çok uygun fiyata da aldım. 30 lira gibi bir fiyat. İki tane kalem pille çalışıyor. Ama bir anda ortamın havasını değiştirdi. Evet, bu da evimin diğer yeni yıl köşesi. Yılbaşı süsleri, mumlar ve çeşitli farklı aksesuarlarla dizayn ettiğim tepsim. Bu şekilde altın yaldız bir tepsim vardı. Sonrasında bu altın yaldız tepsinin üzerine farklı zamanlarda almış olduğum yine daha ağırlıklı kırmızı, yeşil, altın yaldız renklerinin hakim olduğu mumlukları yerleştirdim. Sonra bu mumlukların arasına şu şekilde görmüş olduğunuz yılbaşı süslerini koydum. Kurumuş portakallar koydum. Ceviz koydum. Yine aralarda yılbaşı süsleri var. Özellikle şu kırmızı cam yılbaşı süslerimi çok seviyorum. Kozalaklar koydum.
Şöyle küçücük bir çam ağacım vardı. Onu oraya ekledim. Ve bir bütün olarak şu şekilde hem gündüz harika bir görüntü oluyor, hem de ışıkları, yani mumları daha doğrusu yaktığımda gece seyretmesine doyum olmuyor. Evet, mumlarımı da yaktım. Yılbaşı tepsim bu şekilde görünüyor. Mumlarla gerçekten harika bir ortam oluşuyor. Ben bazen hatta ışıkları çok az yakıp sadece bu görmüş olduğunuz led ve mumlarla bir akşamın tadını ve keyfini çıkarmayı seviyorum. Bu da bir başka yılbaşı köşesi. Aslında çok küçük, minik, böyle işte masanın üstüne koyduğum küçücük bir çam vardı. Hatta bir arkadaşımda gördüm, çok da hoşuma gitti. O çamı böyle küçük bir hasır sepetin içine koymuş. Dolayısıyla ben de bu çamı gördüğünüz gibi şöyle, hatta uzaktan da birazcık göstereyim. Küçük bir hasır sepetin içine koydum. Sonrasında da evde kağıttan olan birkaç böyle yılbaşı süsüm vardı. Bir tane melek, birkaç tane yıldız. Bunları da şu şekilde ekledim. Bir de led ile birlikte böyle bir köşe oluşturdum. Evet, bu da küçük yerdeki sepetin içindeki çam ağacım. Bunun kenarına da küçük ledli lambalar yaktım yine. Yine üzerinde size daha önce göstermiş olduğum ledler var. Onları da yakmış oldum. Bu da evde bu şekilde küçük köşesinde yerini aldı. Umarım beğenmişsinizdir hepiniz. Hepinize şimdiden çok keyifli, güzel bir yeni yıl diliyorum.